Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız gibi burçların mitolojisinden bahsedeceğim. Eğer bu video hoşunuza giderse beğenmeyi, beni daha fazla görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, herhangi bir isteğiniz varsa aşağıda yorumlarda bırakmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Yay burcu. Kronos ve Filya'nın oğlu olan Keiron, at adamların en ünlüsü, en bilginidir. Bir doğa adamı olan Keiron aldığı derslerle büyük kahramanlar yetiştirmiştir. Asklepion, Iason, hatta Tanrı Apollo'nun bile Keiron'dan dersler aldığı söylenir. Ama öğrencilerinin en ünlüsü Akhilleus'tur. Keiron'un Akhilleus'un babası Peleus'la arasında özel bir bağ vardır. Onu her zaman korur, kollar ve destekler. Hatta Peleus'a Tetis'le evlenmesini de Keiron tavsiye etmiştir. Akhilleus'un annesi Tetis tekrar denizlere dönmesi gerektiğinde Peleus Akhilleus'u Keiron'a emanet eder. Akhilleus'un aslında bu çok mükemmel kahramanlığının hepsi Keiron'a borçludur. Keiron aslında bir ölümsüzdür. Dediğimiz gibi bir tanrının oğludur. Ama kendisi öldüğü için zaten takım yıldızları arasında yerini alır ve ölümü de Herakles'in elinden olmuştur. Herakles kendisine doğru saldıran at adamları püskürttüğünde bir tane zehirli ok Keiron'a isabet eder. Ama ölümsüz olduğu için tabii ki ölemiyordur ve yarasını iyileştirmek istemiştir. Ama yarası iyileşemeyecek kadar derin ve kötüdür. Böylelikle Keiron Zeus'tan ölümlü olmayı diler. Ama ölümlü olabilmesi için Keiron'un bir ölümlüyle yer değişmesi gerekir. Yani hayatını değiş tokuş etmesi gerekir. Keiron da ateşi çalan Prometheus'la yer değiştirmek ister. Böylelikle Prometheus dünyaya geri dönerken Keiron da takım yıldızları arasında Yay burcunu temsil ederek yerini alır. Oğlak Burcu'na geçmeden önce şunu belirtmek isterim arkadaşlar. Oğlak Burcu ile ilgili iki tane mitolojimiz vardır. Aslında ikisi de biraz birbirinin devamı niteliğinde olsa da yine de iki farklı mitoloji olarak karşımıza çıkar. Bir şimdi birinci mitolojisinden bahsedeceğim. Oğlak Burcu. Biliyorsunuz ki Zeus bebekliğini Gaia'nın yanında geçirmişti. Büyüyüp daha sonra babasına meydan okumuştu. Tüm bebekler gibi Zeus'un da beslenmeye ihtiyacı vardı. Nymphe Amaltheia Zeus'un beslenmesinden sorumluydu. Bazı mitolojilere göre ise Amaltheia keçi kadındı. Onu besleyen Nymphe'ye Zeus her zaman minnettardı ve o öldüğünde borcunu ödemek için Onu bir takım yıldızına dönüştürdü. Postundan da savaşta kullandığı kalkanı yaptı. Dediğim gibi aslında bu mitolojide diğerinin devamı niteliğinde. Biliyorsunuz ki Zeus büyüdükten sonra babasına meydan okumuştu ve artık Titanları yenen tanrılar evrenin yeni hakimleriydi. Ama tanrıların davranışlarını beğenmeyen Gaia onlara öfkelenir ve Typhon'u ya da Türkçe ismiyle Tayfun'u gönderir. Yaptığı yıkımlar ve olağanüstü gücüyle bu canavar tanrılar için oldukça büyük bir tehlikedir. Saldırmak için yaklaşan canavarı fark eden Pan ise tanrıları uyarır. Hepsinin birer hayvan kılığına girmesi gerektiğini söyler. Aslında kendisi de balık olacaktır ama ne yazık ki aceleden değişemez. Arka kısmı balık olarak kalırken ön kısmı kendisi olarak kalmıştır. Tayfun ile güçlü bir mücadele içerisine giren Zeus'a ise Hermes ve Pan yardım eder. Zor da olsa bu mücadeleyi kazanan Zeus, Tayfun'u Etna Dağı'nın derinliklerine hapseder ve ona yardımlarından dolayı da Pan'ı onurlandırmak için gökyüzünde takım yıldızları arasına koyar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.